Evet diyor, ses zayıf çıkıyor. Bak ne yaparsanız kendinize yapın. Şu kamerayı almayın. Öğretmenimiz kendi işlemediği sınıflara sınav yapacak. Dolayısıyla Türkiye genelinde ortak sınav oluşturacak. Bunda da başka bir şey yok. S B S yok, kalmadı, var. O zaman ne yapacağız? altı derste sınav yapacağız, altı derste iyi çalışacağız. Bütün derslere çalışacağız yani. Normalde aslında temel espri nedir? Dersimize çalışmak.